Merhaba, ben Doktor Ahmet Akkaşoğlu, göz hastalıkları uzmanı. Bugün sizlere çocuklarda göz hastalıklarından bahsetmek istiyorum. Çocuklarda sulanma ile başlayan hastalıkların başında ve sık karşılaştığımız bir durum olan gözyaşı kanallarının tıkanıklığı vardır. Bunlar erken çağda tedaviye başlanırsa oldukça iyi sonuçlar alınır. Sulanma ile başlayan oldukça önemli olan göz tansiyonu sorunları olabilir. Ailelerin en çok dikkat edeceği konu gözlerini, çocukların gözlerindeki iriliğe çok dikkat etmeliler. Bunlar bazı yerlerde oldukça hoşa giden bir durumdur. Göz tansiyonu yönünden de aksine çok tehlikeli bir durum arz ederler. Kaymaların altında, göz kaymalarının altında görme kusurları olduğu gibi bazen göz tümörleri de olabilir. Ki bunların başında da retinoblastom dediğimiz oldukça tehlikeli bir tümördür. Erken teşhisinde son derece yararı vardır. Çocuğun hem gözünü hem de hayati yönünden iyileşmesinde veya kötü durumlarla karşılaşmada önemli faktörlerdir. Çocuklarda kırma kusurları, yani kaymalarda ki faktörler arasında retinoblastomun etkisi olduğu gibi ayrıca kırma kusurlarında da iki göz arasındaki fark olduğu zaman bu kaymalar göz tembelliğine sebebiyet verir. Bunların da tedavisi iki üç yaş civarında mutlaka başlanmalı, gerekli tedaviler uygulanmalıdır. Doğumdan itibaren üç ay, altıncı ay, on ikinci ay, üç yaş, altı yaşlarda çocuklarımızın göz muayenelerinin olması oldukça önemlidir. Okulda çocuklarımız eğer başını yana çevirerek okuyorlarsa, yazıyorlarsa bunlarda da mutlaka bir göz kusuru vardır. Bu konuda öğretmenlere de düşen görevler vardır. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.